Merhabalar. Bugün MEBİ'de gördüğüm bir sorunun biraz benzeriyle ilgili bir örnek çözeceğim sizin için. Örneğimiz EBOB EKOK üzerine biraz da polinom içeren bir örnek. Şöyle bir örnek. Birazcık güncelledim örneği telif hakkından korktuğum için. Ekok x kare eksi 12x artı 35 ile x küp eksi 125'in 149x eksi 745 olduğu veriliyor. Yani bu eşitlik bana verilmiş. Buna göre x küp sayısının rakamları çarpımı kaçtır diyor. Şimdi ekoku gördüğüm zaman yapmam gereken şey önce her ikisinin de ekokun içindeki verilen ifadelerin her ikisinin de çarpanlarına ayrılabildiğini görüyorum. Bu durumda ilk yapmam gereken şey çarpanlarını ayırmak. Önce çarpanlarını ayırdığımda şöyle bir durumla karşılaşıyorum. X eksi 7 çarpı x eksi 5, x eksi 5 çarpı x kare artı 5x artı 25. Biraz ekokla TYT'de haşır neşir olduysanız burada ekokun sonucunu zaten gözünüzle ya da birazcık mantığınızla kavrayabilirsiniz. Burada ekokun sonucu her iki tarafta da x eksi 5 olduğu için bir adet x eksi 5, sonra x eksi 7, sonrasında da x kare artı 5x artı 25 şeklinde olacak. Yani şu şekilde. Diğer taraftan eşitliğin diğer tarafını da 149 parantezine aldığımız takdirde x eksi 5 çarpanı her iki tarafta da var olduğundan x eksi 5'ler gidecek. Sonrasında x eksi 7 çarpı x kare eksi 5x pardon artı 5x artı 25 ifadesinin 149'a eşit olduğunu görüyorum. Burada dikkat etmem gereken şey 149 zaten bir asal sayı. Yani 149'un çarpanlarına ayrılmış durumunda 1 ve 149 olmak zorunda. O zaman x eksi 7 dediğim ifade 8'den başka bir sayı olamaz. Yani x eksi 7 dediğim şey 1, x 8 olmalı. Bulduğum bu 8 sayısını da getirip yerine yazarsam, yani x küp de yerine yazarsam 512 bulurum. 512'nin rakamlarını kendi arasında çarparsam da sonucum 10 olacaktır.